Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle G T A San Andreas'in yeni versiyonunu oynayacağız. Haydi oyunumuza geçelim. Şimdi çetemizi toplayalım.
Hey, baby pump right over here.
Alalım. Gelin bakalım şöyle.
You ain't no baller no more.
Oo, silahlar da iyiymiş.
Homies over here.
Sende tabanca var, gerisi taramalı.
Oh, no.
Buradan toplayalım şöyle adamları. Gelin bakalım. İnsan. Min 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 min. Kerim.
Check the booty on that shotgun.
Hadi bakalım. Şimdi nereden başlayalım? Çete savaşlarımıza. Böyle sarılardan başlayalım. Adamları topladık. Şunu çekil şuradan ya. Şunu şöyle hop. Driftimizi de yapalım.
That S A.
Böyle gidelim. Adamları topladık. Mahalle basmaya geliyoruz. Açılın. Uhu. Böyle.
Maybe or something.
Mesela biz geliyoruz. Hoppa. Şöyle gidelim. Ha. Böyle bol yapalım.
Damn it, C J.
Hop. Burası tamam. Oradalar zaten. Şöyle gidelim. Oo tamam tamam.
Get on out of here.
Orada da var. Tamam. Biz geldik arkadaşlar. Hadi bakalım, silahlar konuşacak şimdi.
You enjoying yourself yet?
Mahallenizi basmaya geldik. Başladı. İşlem tamamdır. Diğerleri nerede? Aha. Bizimkiler.
Before La Huda gets here.
Bunu. Diğerleri nerede? Aha. Ne yapıyor?
Oh, so you think I'm a punk, do you?
Bö. <laughs> Ha, geliyorlar.
Eat my
Tutun. Bomba. Uhu. Boom. Aha, arkadan sıkıyorlar. Gitti. Böyle. Yattık tam da adamların üstüne. Boom. Böyle gelin bakalım.
right up there.
Biraz mangal yapalım şöyle. Oo.
Make 'em hit dirt. Bow to the Grove Street.
Sıcak sıcak. Yancan yancan. Hey gidi.
I'm strapped, motherfucker.
Bizimki de yani ateşi mi görmüyor? Ateşe doğru gidiyor. Şimdi şöyle yapalım.
Roketi çıkartma zamanı. Gülümseyin, çekiyorum. Havaya fişeklerini atıyoruz. <laughs> Roket atar da yani cidden hem güçlü. Efekti de güzel olmuş, havaya fişek gibi. Oo, tamam bitti. Sen ne yapıyorsun orada? Seni de çektim. Tamamdır. Oho, bizimkiler de direkt geldi.
You wanna get ventilated?
Helal.
Huh?
Hop şöyle alalım.
You gonna represent the set now, homie? Hey, this way. You homie or what?
Tamamdır. Çeteye bak.
Love my hood, C J. I'm down.
Şimdi ne yapıyoruz? Hop. Şöyle gidelim. Aşağı doğru inelim bir. Bakalım orada sarılar olacak mı? Aha. Sarılar bizim yere geldi. Atlayın arkadaşlar, atlayın.
Come on, get out of there.
Güya bize baskın yapacaklar. Siz kimsiniz ya? Bin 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 bin. Heh. Atla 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 atla. Sen de bin. Bineceksin mi? Neyse. Sen gelecek gibi duruyorsun ama yok. Neyse.
Somebody.
Git gidelim gidelim gidelim. Adamlar orada ileride, sarılar geliyor. Siz kimin mahallesine geliyorsunuz arkadaşlar? Ha? Siz kimsiniz? Hoppa. Aha. Karşıdalar. Direkt. Nerede onlar? Dur, arabadan in de araba patlayacak. Çıkar pompalıyı. Boom boom boom. Ha ha ha. Ben yeleğimizi de alalım.
Send them ducats over here.
Siz basamazsınız. Biz mekan basarız. Ona göre. Yapıştır. Araba gitti. Neyse şu bizim arabayı alayım.
Go on, fool. Out.
Şimdi onların mekanına gidiyoruz. Atlayın, atla atla.
You better not kill us, C J. That wasn't a rag doll, C J.
Bin arkadaşım hadi ya.
Hey, come on.
İşimiz gücümüz var. Du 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 du. Çete savaşları başladı ha. Hadi bakalım. Lan girelim. Şurayı da alırsak efsane olacak. Burayı aldık. Sonra morlara geçeriz. Sarılardan sonra. Merhaba, biz geldik.
Rap fools be needing bodyguards, huh?
Hop. Olay bu kadar basit. Mekan böyle basılır, gördünüz mü? Haha. Bakayım. Sen ne yapıyorsun ya? Yumrukla mı öldüreceksin? Gel hadi yumrukla gel. Nerede lan yumruk? Biz yumruğu bulamıyoruz, kusura bakma. Heh. Muşta var, hadi bakalım.
Hands down.
Yumruğa yumrukla. Devam silahla. Hadi gel. Bu ne yapıyor? Oo, adam korkuyor ya. Lan delikanlısınız siz. Burası da bayağı büyükmüş ya. İyi, mekan bizim olacak. Mahalleleri alıyoruz. Bakın bak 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 bak. Oley. Evet. Bugün havaya fişekler patlıyor. Yıldızlar da güzelmiş. Ha, geliyorlar. Pompalı alın size. Bam bam. Şimdi şuradan mı gelecekler biraz? Dürbünü de kullanalım. Nerede? Bizim dürbün. Keskin nişancı sniper. Geliyorlar geliyorlar. Bizim adamlar. Aha. Bunu öyle ya. Aha. Saklanma. Bu da korkuyor. Vur vur vur. Kaç kişi kaldı? Şöyle bir. <laughs> Korktu. Tamam, bizimkiler geldi. Direkt yapıştır. Hemen şunları da alalım. Şimdi morlara gidiyoruz. Şu arabadan insin şu. İn bakayım. Bin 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 bin. Bana ha? Ulan sen kimsin ya? Ulan abine hareket mi yapıyorsun? Ha? Yürü. Hiç yakıştıramadım sana. Yokken biz vardık burada. Gelmiş bana şekil yapıyor. Şimdi mahallemizi de aldık. Ee, başkan benim. Bana ihanet edersen demek ki bizden değilsin. Şimdi morlara gidiyoruz. Morlar. Asıl düşmanlara gidiyoruz. Bunlar da şey de. Bunlar bir şey olmaz, bunlar bir cacık etmez. Asıl düşmanlarımız onlar. Morlara gidiyoruz. Yeşilliler geliyor. Türkler geliyor. Açılın. Evet, şuradan makaslar geliyor. Makas geliyor. Mahalleye giriş yapacağız şöyle bir. Hop, yapıştır drift yaparak. Hop. Ne haber? İndirin silahları, biz geldik. Vur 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 vur. Mahalle basmaya geldik. <laughs> İşte bu kadar. Mahalle böyle basılır.
Aha. Sık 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 sık. Lan kime sıkıyorsun? Hadi bakalım hadi. Gelin gel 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 gel. Ne olacak şimdi ha? Hadi. Hadi. Hadi.
What you say to me?
Çıkar sniper çıkart. Sniper da bulana kadar zaten. Neyse biraz taramalıyla çalışalım. To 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 to. Vay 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 vay. Vay ne bot. Burası küçükmüş. Hı, iki kare şeklinde böldüler demek ki. Hı, ha, sniper'ı dur, roket atayım ya. Roket de güzel. Bu bu bu. Nerede diğerleri? Uy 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 uy. Uy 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 uy. <laughs> Evet. Sanki ışın yolluyoruz adamlara. Pat pat pat. O iyi yandı ortalık. Şimdi son dalga olması lazım. Aha geliyorlar. Dur dur. Şimdi ben size, size şöyle pat. Önüme çıkmayın. Önüme çıkmayın. Tamam. Burası bizim. Hiç kusura bakmayacağınız. Nerede bizimkiler, geliyor mu? Şimdi çıkarlar meydana. Çıktı. Ha, tek kişi mi kaldık? İkimiz kalmışız. O ne oluyor? Polis arabası ne alaka patladı? Ha geldiler. Böyle bir gidelim. Koş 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 koş. Koş koş. Gel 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 gel.
What you pulling on me for?
Bir toplu bir şekilde. Ne yapıyorsun lan sen? Ha. Adam ben de diyorum o ne yapıyor? Sen bizde gel. Sen bizdensin. Aha. Sen kim artistik yapıyorsun? Aha. Adama bak lan. Oğlum bunlar yürek mi yemiş bu halk? Anlamadım gittim.
Yeah, I'm always down. What are we gonna
Ha, gelin bakalım. Gel gel gel. Tamam çoğaldık. Şimdi şuraya gidelim. Koş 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 koş. Tamam. Burada da bir çete savaşları yapalım.
Hide the asshole.
Nerede bunlar? Aha. La.
Fucker.
Adam da nasıl zıpladı? Görmüyor musun beni? Yiyeceksin şimdi füzeyi bak. Aa. Aha. Roketle başlattım. Hop. Boom.
Hey, pushing me.
<laughs> Gülümse çekiyoruz evet bugün. Ya sen bak. Şimdi bir araçları bir indireyim ben buradan. Aha geliyorlar. Geliyorlar. Konuşmayın. Ateş edin. Heh. Aferin. Vur vur vur. Onu da vur. Adam taramalı çıkardı. Bu ne yapıyor ya?
Like a woman.
Ben canı alayım. Kaçmayın. Hey. Gel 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 gel. Put. Bunu indir. Put. Ha, direğe denk geliyor. Tamam, o da gitti. Heh, tamam. Canı alalım. Can yelek vermedi oyun. Verse iyi olur. Aha. Ne çok geliyorsunuz.
Nine,
Wow, wow. İşte bu. İşte bu. Vur vur vur. Helal.
Hey, watch
Nereden çıkacaklar? Oo. Tut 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 tut.
G's up, fool.
Vur vur vur. Durun ya. Bunlar da hemen kaçıyor. Hayır, kaçacaksınız. Niye geliyorsunuz onu anlamadım yani. Bak bak. O da silah veriyorsunuz kendisine. O da silahla gelmişler. Eline silah vermişler adamın. Hala kaçıyor. Korkuyor. Ya korkacaksan niye geliyorsun ki? Ee, demek ki bu kadar bizi beklemiyordu demek ki.
What was you man?
Sen hayırdır ya? La oğlum bizi ezeceksin. Aha. Çeteyi toplayayım, gel buraya.
Wanna roll with me?
Gel. Aha. Ya biz ateş ediyoruz. Aha. Bir daha başlattık. Bu sefer hızlı başladı. Ha, bir kişi kaldı. Bir ateş ediyoruz. Şehir birbirine giriyor. Bu şehrin alışması lazım şimdiye kadar ya. Silah seslerine. Yine kaçıyor. Yine kaçıyor. Ya kaçma. Ha, gel böyle. Sesime gel. Oo, burada bir duracaksın. O, o işi geçeceksin sen? Tamam. Ya bir dur bir dur. Ne yapıyorsun?
Okay, C J, we're gonna do this thing? Hey, bitch.
Aha, can yelek var orada.
Babysit. Grove Street, come on, y'all. You want some
Ne oluyor ne oluyor? Bu ne yaptı? Dondu o. <laughs> Ölü taklidi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun öyle bir? Adamla bizim adam durdu. Ben burada yokum. Ben burada yokum. Öyle deve kuşu gibi sandı kendini galiba. Zaten konuşmaktan başka bir şey yapıyor musun sen? Hey. Vur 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 vur.
This ain't on, y'all.
Hadi. Yeşiller geldi kardeş.
Get them, man.
O silahı bir indir.
That's mine.
Onu bir indir bak. Sonra bitti mi? Oo, tamamdır.
Hey, motherfucker. What's poppin', C J?
Nerede bizimkiler? Ha, bir tane çıktı orada.
C J, dog, this dog is beat. You wanna get smoked, baby? We got some work to put in.
Gel bakalım.
You down? I'm always down.
Sonra diğerleri. Ha, orada var. Bu tarafta. Şunu da al da.
We gonna roll, homie, or what? Look out, dude.
Ama şimdi dört kişilik bir araç bulalım.
Record except baby.
Şöyle güzel. Gel bakalım. Amca arabanı alıyorum ama yapacak bir şey yok.
Caught slipping again.
Araba lazım. Şimdi ne tarafa gidelim? Şöyle sahilden de şöyle bir yer alalım. Ya şimdi diğer bir hem çeteyle de gezmiş oluruz.
Yo, we roll.
Bak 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 bak.
Oh, homie, you out your mind.
Bana he? Hadi gel. İndir şunu, indir indir. O işi geçeceğim bak. İn aşağı. Bak sana bir şey yapmayacaktım.
What you say to me?
Böyle sevmediğim hareketleri yapma. Hadi bakalım gidiyoruz.
You trip. One crash and I'm belling, okay?
Aha bizimki.
I'm next time, follow the damn road.
Bir tanesi indi ama neyse artık o bir şey olmaz. Du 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 du. Böyle gidelim. Biraz farklı yerlere gidelim ki iyi olsun, sahil kenarlarından da yerlerimiz olsun. Mahalle mahalle gezelim. Aha. Ne oluyor orada? Şuraya şuraya çabuk çabuk sür sür sür.
You off all that crazy.
Baskın var baskın. Çeteyi toplayın arkadaşlar. Yet- yetişebileceğim mi acaba? Neyse yetişemezsek. Yetişiriz ya. Şurada değil mi? Dur. Yeni başladı sonuçta. Hadi bas gaza, bas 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 bas. Aa polise bak. <laughs> Birini koşturuyor. Önüme çıkma. Önüme çıkma. Böyle yapamıyorsun ya. Tırıt yapacaksın geçeceksin. Geldik geldik geldik. Ne oldu şimdi? Aha bizim mahalle he? Siz kimsiniz? Hadi gel hadi hadi hadi. Hadi. Şimdi biz saldırdık ya, demek ki onlar da durmuyor. Biz de bir şeyler yapmaya çalışı-, çalışalım diye uğraşıyorlar da yemedi. Aha. Dedim bizimkine nasıl şey yapıyor? Yakalayacak falan.
Get a move along.
Heh, şuradan bir kişi daha biz alalım da. Araçlardan yok mu hiç burada ya?
That's mine.
Gel bakayım ha.
Put in some work, you down?
Neyse şu, şuna binelim.
Man, government issue.
Onların arabasına binmeyelim. Toplanın toplanın hadi.
You mean you want total with C J?
Konuşmasın da artık bir. Tamam ha bırak. Ha, yağmur da başladı.
Tamam, şimdi nereye gidiyoruz? Şurasıydı. Tamam. Mekanı koruduk. Heh, biraz da siz oraya da bakın bak. Hey. Bunlar ne yapıyor? E bir de bu şeyler de var. Ne diyeyim onlara, mavi mi diyelim, turkuaz mı diyelim. Onlar da var ama onların yerlerini aslında bölmeleri lazımmış ya. Oyun icabı yapmamışlar galiba. Aslında onlar da olsa güzelmiş. Yani işte kırmızı, sarı, bilmem ne. Mesela haritaya baktığımızda ne var? Sarı var, mor var. Onları da ekleseydiler bir kenarlara güzel olurmuş. Hem daha çok çete hem daha iyi olur. Herkesin yeri belli olurdu. Tabii biz her yerde alabilirdik. Alabiliriz yani. Daha çok düş-, düşman çeşidi olur. Tamam, geldik. Buralar bizim kardeş. İyi, yağmur başladı. Sahile gidelim dedik ha. <laughs> Yağmur yağıyor. O da güzel. Ama bunlar nerede? Böyle gezelim. Aa, burada sanki. Aha, buldum. Buradan da iyi göründü ya. Tamam. Şimdi saldırın. Tamamdır. Sahil kenarı mı? Değil. Ama yanı. Orası da olur. Olmadı buradan oraya da geçeriz. İyi. Burası da büyük, güzel. Hı, geliyorlar.
Baller's gonna cry to mom.
Bu dövme sopasıyla olmaz bu işler ama neyse. Hadi gel hadi. Hadi gel. Heh, ne oldu şimdi? Hadi. Bırakın ya, bana gelsin ha. <laughs>
Baller's getting a takedown. We need a car.
Heh, şöyle sıra sıra geçin de beni uğraştırmayın. Hop. Devamı nerede? Hop. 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 Tamam. Az kalsın bizimkinin yanından geçti mermi, indiriyorduk.
Ballers.
Roketler. Orasını hızlı alacağız gibi duruyor. Bizim adamlar çok yaklaşıyor bazen bana. Roket falan atarken sorun olabilir. Tamam. Aldık mı? Bu kadar mıydı? Tamam. Burayı da aldık.
What you want, dog?
Hop. Dikkat edin. Şöyle gelin. Yanıyorsunuz sonra.
Hayda. Yanacan yanacan gelme oradan. Hayda. Bir tanesi gitti. Hiç yok mu burada bizimkilerden ya? Abi kaçın buradan, kaçın. Hmm. O zaman şöyle gidelim biraz daha. Burada adam bulamıyoruz. Şuralardan buralara gidelim bakalım, orada bulabileceğiz mi? Ya bir git ya, bir git, bizi de bitirdin ya. Böyle bir araç. İn şuradan ya. Heh. Atla. Artık şöyle bir yapalım, uğraştırmasınlar bizi. Heh. Bin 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 bin. Atla. Yanla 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 yanla. Hoppa. Gidiyoruz. Evet. İyi, bayağı yer aldık ya. Yerleri de koruduk. Neyi buradan değil de. Şuraya gidersek. Aha. Oradalar değil mi? Tamam. Hemen çekelim.
Raise up, C J.
İn artık şu arabadan. Oldu mu? Cık, yemedi. Niye? Çünkü tam yerinde değiliz. Atla atla. Yerinde ne hızlı atlamış, helal. Hızlı hızlı atlasalar iyi de. Heh. Böyle gidelim. Demek ki mor yerde olmadığımız için olmamış olabilir. Şöyle gidelim. Aha. Tamamdır. Buralar da güzel yerler, değerli yerler. O yüzden buraları alırsak güzel olur. Sürpriz. Aha. Tamam, yeni mekanda geliyor. Uf. Burası da bayağı büyükmüş. Tamam, bayağı sahilimiz olacak. Kırmızı nokta. Sahneye basıyorduk.
Gangster. Oh yeah, family affair.
Tamam. Birinci dalgayı hallettik. Şöyle silah değiştirelim birazcık. Kırmayı aldım. Başka ne vardı?
Cover me, family.
Buna, bu silah da güzel de biraz yavaş. Ama iyi atıyor.
Cover Who you hitting up?
Pat pat. Tut geliyor. Hop. Kaçma la. Boom. <laughs> Ne oldu, korktun mu? Aa. Şimdi ama geliyor. Daha gitme gitme. Kaç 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 kaç. Heh. Direkt bombala.
Gelin gelin. Biz hazırız. Siz neredesiniz?
What you say,
Bam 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 bam.
Hey, come on, man.
Ama saklanmayın oraya. Ölün lan artık. Durun adamlarımı. Vurayım da. Hoppa.
Over here, come on, keep up.
Gelin gelin.
What you say? Come on, man, keep
Hehe, aldık. G T A beşte bile olsa böyle güzel olur. Yani ayrı bir şey yapıyor. Tek kişilikte ayrı bir macera renk katıyor. Yani aslında bir dünya çete olması lazım. İşte yeşili, moru, kırmızısı bunlar var da en azından farklı renkler, işte turkuazı, siyah miyah bir şeyler olsun. Ne olacak, çeşitten bir sıkıntı olmaz. Evet, burayı da aldık. Böyle atla gidiyoruz. Bayağı da mekanları büyüttük. Böyle gün batımı ayda çıkmış. Şurada gelelim şöyle o oltalar falan. Evet arkadaşlar, buralarda iyi bayağı bir yerler almaya çalıştık, aldık. Güzel oldu. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın. Sağ olun. İyi günler.